Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ilk videom. İnşallah başarılı olurum yani. Trade ben videoları çekmeyi düşünüyorum kanalımda. Şu an kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Okey. Yani trade videoları çekeceğim bu kanalda. İnşallah beğenirsiniz. Envanterim bu da yani noob'um. Şu da yani evim böyle falan karakterim. Eğer böyle hani böyle güzel karakter yapma videoları isterseniz yani bu karakterin veya bakın <laughs> isim bulamadım, bunları böyle kaydediyorum. Bunun nasıl yapıldığı yani şeylerini görmek istiyorsanız eşyalarını yazın yorumlara, ben göstereyim. Şimdi trade'e gidelim. Bu server'a girmek için çok uğraşmadım. Bir 5-10 dakikadır. Normalde yarım saat uğraştığım serverlar oluyor. İnşallah güzel server'dır. Bakalım, bismillah. Hadi. Biraz umutsuzum ama. Hadi be. Oha, neon şey var. Oval. Trade'im açık, okey. Oyun sesini ben kapalı tutuyorum. Bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın. <laughs> O neon zombi ya kas kas. Gems. Bu arada Mystic Egg geliyor. O yüzden biraz ben para biriktiriyorum. Aslında yani şey istiyorum ben. Şunu almak istiyorum da çok pahalı be. Ona ben para biriktiremem. Harcayarım. <laughs> Harcayarım, benim gibi olanlar bir like at. Şu Frost olsa ya çok güzel olacak da. Nice. Ay pardon pardon, neon o. O. Yani güzel başladı. Full böyle gitse çok güzel olur. Şeyden istemiyorum bu Neon Legendary petleri de. Değeri gittikçe düşüyor. Şunları ADD olarak koyuyorum her zaman. Bir de şeyim var. Değer olarak. Dondurma arabası. Neon Bat. Albino Bat trade attı sanırım. Yok, Neon Kanguru. ADD. Eklem ya. Boşver. Boşver. Arkadan hafif müzik açsak mı ya? Boşver. <laughs> Bir de ilk videodan telif yiyormuşum. Çok gülerim. Of, Perut. Perut almaya çalışıyorum ya. Varım yoğun bırakıyorum. Mega Evil var. Ha. Dreamy Frost Dragon da. İnşallah beraber Neon Frost falan yapabiliriz. Oo, Bad Dragon. Vereceğini sanmıyorum.
Bu arada arkadaşlar bilgisayarım biraz eski. Vo ses çıkarıyor abi. Rüzgar ses geliyorsa size. <clears throat> Sen bir bekle. <gasps> Neon Parrot'muş, vermez. Kıçımı versem vermez. Bu trade atmış. Aa, kim alsam? Sen git. <laughs> Ya keşke gelseydin. <gasps> Parrot. Ya. Şu trade'ini göstersin de gitsin. 10 yıl son kas. Lan tıklayamıyorum. Arkadaşlar bu arada ayarlarımı görmek istiyorsanız bunları kullanın. Hiç ses açmam ben. Şey tabii ki de açık. Neydi lan şunun adı? Shift lock. Kamera sensitivities falan işte. Neyse. Ben göstereyim de o off'unu yapsın. Ya off, boş boş. Ne o mega evil ya. <laughs> Vereceğini hiç sanmıyorum. O bana versin, ben adam değilim. Yok. Koyamıyorum. O ellerim. Ya istediğiniz, önerdiğiniz başka oyunlar varsa onları da çekmeye çalışırım. Yani bu videoya <laughs> ilk video olduğu için 2 veya 5 like gelirse şu kıyafetlerimi göstereceğim işte. Şu bir de o siyahlı olan. Mega kanguru mu? Kanga. Kangaroo. Ya da şunu. Right now trade. Spam yapalım. Şurada bir trade gelmedi be. Aa geldi. Geldi geldi geldi. Stop. Lock. Lock. Ne? Ah. Hadi ver. Hadi ver. Hadi ver.
Bak iyi izle. Biraz daha koyacak, ne onu çekecek. <laughs> Koymadan çekti. Seni gidi manyak. Seni gidi manyak. Çok spam yapmayayım, çok ses çıkıyor. Rahatsız olursunuz ha. İlk videodan rezillik çıkmasın. Du du du. Of, trade offer yok ya. Server değişsek mi? Bir düşüneyim. Dur ben ekran görüntüsü alayım da başlığa koyarım. Ya fotoğraf çekeyim. Aa, şurada bug'lar oluyor. Ya duş almamız lazım. Arkadaşlar çok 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 özür dilerim. Çık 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 çık. 3 tane evim var. Bu, bir de bu. Bunun pet evi yap. Lan ev gel. Ne? Of. Abi. Turtle gel buraya. Yıkan hemen. Şunun görevlerini yapayım da ekranı şeye alacağım. Hadi. Hadi be. Yat hemen hemen hemen. Başka görev gelmesin ya. Abi şey çok sinir oluyorum ya. Mega Shiba'ya kasıyordum bir ara. Yaptıydım, trade'lediydim de. O zaman görev bekliyorum, görev gelmiyor. Şimdi görev istemiyorum, görev geliyor. Kudurasım geliyor var ya. Abi, hemen koş koş. Korkuyorum şimdi görev gelecek diye. Dur şöyle. Ops. Hey. Neler oluyor hayatta? Okey, aldım birkaç tane yeter herhalde. Hemen. Oo, inşallah sıkılmıyoruzdur ya. Ne yapayım bilmiyorum ki ilk videodan. Ne yapalım? Para mı harcayalım? Robux'um var mıydı? Yok, bitmiş. Bak şeyi göstereyim. Avatar. <clears throat> Bu açılan kadar. Belki trade gelir dedim, geldi. Tamam. Uf, gene aynı offer.
Vallahi arkadaşlar, önceden siyah oyunu seviyordum. Bir de Rainbow'unu almışım. Bir insan şuna 50 Robux verir mi? Cahillik işte ama. Koştu. Kendi kendimi konuşturacağım şimdi. Bir de şöyle bir şeyim var. Ama ben bunu giyiyorum. Bu daha hoşuma gidiyor. Bu Robux'um yokken şunu kullanıyordum. Bir de şunun altı vardı, siyah oyun sarı. Ay Allah'ım. Ben siyah oyun grubundan çıkmış mıyım? Hatırlamıyorum ki. Belki Robux satar diye bayağıdır gruptayım da. Hala Robux satmadı, çıkacağım öyle. Hesaba yok. Bunu severim. <laughs> 100 tane. Ben kaç... Oo, 7. neslim ben. Güzel. Ama I'm sorry. Bu kim lan? Yes. Hadi bye. Bunlar oyun grupları zaten. Bir at kafası var. Big Games'in falan da grubu var da. İnşallah. Oy. Right now diyor ya bazen. Kutu mu açsak ya? Para harcamak istiyorum ama harcamamak da istiyorum. Çok saçma. Ne bak, neon yapılacak pet yok. Biraz hani canı sıkılmasın diye bir şeyler yapayım diyorum ama ne yapabilirim bilmiyorum ki. Ne yapsak? Robux'um olsa gideceğim pet shop'tan pet alıyorum. <laughs> Gelin belki kıyafet buluruz, ucuz alırız. La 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 la. Bu arada nickimi göstereyim size. Arkadaşlık atın. Yorumlarda yazın arkadaşlık attım diye. Roblox nickinizi yazın ki sizin olduğunuzu bileyim, kabul edeyim. Diğerlerini kabul etmiyorum çok arkadaşım olmasın diye. He? Kendim aşağı. Uf, ben körüm. <laughs> Bu değil, bu şey. Bir tane oyun ismi var ya, onu değiştirdim. Sinan burada. Şifremi vereyim mi? <laughs> Kariyerim biter abi. <laughs> Çok kariyerim var ya. Ha, kendi kendime laf söylüyorum. <laughs> Çok havli. Bad boy gözlüğü, bak bunu alabilirim. Tosma güzelmiş bak. 1500 lira. Ya bu ne ya, gözükmüyor. Bu ne? Zırt. <laughs> Ben bunu çok beğendim. Bad boy. Bak bu da güzel. Tasma güzel de 500 lira be. <laughs> Şunu alacağım, bad boy gözlüğü. Okey.
La oğlum direkt şeye tıklasaydım ya. Giy bakayım. Hadi bad boy. <laughs> Dur. Ya da şu kalsın. <laughs> Bad boy turtle. <laughs> Lol. Arkadaşlar bir dahaki videoda hani ne yapayım? Bir şeyler söyleyin de onu yapayım. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bilmiyorum çünkü vardır illa. Ne bileyim can sıkılmasın diye ne yapalım? Wee. Dur uç. Keşke Frost Dragon'um olsa herkes peşimden koşsa. Lan ya. Abi, hepsini üzülüp veriyorum. Ha bir istiyor ama sen ne? Çok fazla istiyorsun. Alpıma nereye ne yetmiyor? Ne? Aa yerine koy. <gasps> Oo güzel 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 güzel. Has adam var ya varını yoğunu bıraktı lan. Ama al. Has has çekme çekme. Bra. Bırakma moment öyle bir andır ki. Arkadaşlar yüzümü ne yaparım biliyor musun? Kaç like diye gösteririm biliyor musun? Ya 100 abone olduğumuzda işte. İnşallah olacağız. Var ya bir hafta içinde 100 abone olun bak bir hafta. Bugün tarihi ne? 18'i. Ayın 18'i yani ayın 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25'inde. Ayın 25'inde 100 abone olursak tabi bu imkansız da yüzümü göstermek için diyorum işte. 25'inde 100 abone olursak şuraya çıkıp yüzümü göstermezsem en adi şerefsizim, hadi bakayım. Ne yapak ki? Ya trade yapmayalım. Gelin ne bak. Bilmiyorum. Para harcamayayım. Çık buradan. Aa para geldi T'ye. Çu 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 çu. Çu.
Durun size evlerimi göstereyim. Hemen 2 dakika evlerimi göstereyim. Video çok uzadı ya. 15 dakika olmuş. Bak bura böyle. Burada pizza var. Hemen çocuk adam. Burada piyano var. Burası PTV. Koş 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 koş. Lan su aldım. <clears throat> Hemen. Hemen çocuk adam. Hemen şu çar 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 hızlı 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 hızlı. Koş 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 koş. Bak burada mucuk var. Sonra bu. Sonra bak şu masaya 2,5 saat uğraştım ya. Sonra su bidonu. Ha. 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 Gördün. Koş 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 lan koş. Burada böyle. Dark Moon odası. Koş. Piyano. Pet zımbırtıları. Yatak. Hui. Burada böyle bir oda. Anladın mı çocuk adam? Sonra bura böyle. Ha, okey mi çocuk adam? Çık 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 çık. Koş koş koş. Sonra bu çocuk adam. Video 16 dakika 17 dakika olacak çocuk adam. Oğlum 20 dakika yaptım videoyu, manyağım ben. 10 dakika neyim etmiyor. Bura böyle çocuk adam böyle. Burada U yazıyor. Özgür'den gitmiştir. Bura böyle disco olan manyak gibi. Burada jacuzzi makuziler. Sonra burada saçma bir oda. Niye yaptım bilmiyorum. Sonra burada böyle. Burada disco yapabiliyorsunuz bak. Alttan geliyor ışık. Sonra böyle çocuk adam. Sonra burada bir banyo var. Heh, bitti evler. Gördün mü çocuk adam? Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Ne diyeyim yani. On bay bay yok ya. Aha. Neyse görüşürüz. Kendinize cici bakın.